Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatımızı ziyarete geldik. Arkadaşlarımızla hem görüşmek, istişare etmek, hasbihal etmek hem de meclis faaliyetlerimiz hakkında bilgi vermek bakımından olacak. Bazı ziyaretlerimiz olacak. Biraz sonra eski ilçe başkanımız İbrahim Uğurlu Bey'i ziyaret edeceğiz. Ondan sonra Akhisar ziyaretlerimizi tamamladıktan sonra da Manisa merkezdeki ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Ekim'den itibaren de açıldı malumunuz. Gündemde olan kanunları görüşmeye devam edeceğiz. Yeni kanunlar da elbette gelecek. Tabii en ağırlıklı gündem maddeleri de biz anayasa çalışmalarımızda ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Tabii bu bütün siyasi partilerin katılımıyla, geniş katılımla bir uzlaşı içerisinde sivil, kapsamlı bir anayasayı gerçekleştirmek daha demokratik bir şekilde. Türkiye 150 yıldır anayasa tartışmaları yapan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu anayasa tartışmalarında bir son vermek gerekir. Ayrıca ülkemizi yakinen ilgilendiren bölgemizde çok büyük bir kaynamalar söz konusu. Özellikle son bir yıldır İsrail'in Gazze'de başlayan katliam ve saldırıları gittikçe bölgemize yayılarak ve Türkiye'ye de yaklaşan bir şekilde devam ediyor. Ona ilişkin de elbette hem millet olarak hem meclis olarak hem Türkiye Cumhuriyeti olarak gerekli uyanıklığı, tedbirliği göstermek durumundayız ki bunu da gerçekleştiriyoruz. En önemli husus da Türkiye'nin birlik ve beraberliğidir. Milli birlik ve beraberlik yolunda daha fazla bir kenetlenme yapmamız gerekir. Bu bakımdan Türkiye çok partili demokratik siyasi hayatı benimsemiş bir ülkedir. Ve bu çok partili hayatta siyasi partiler rekabet ve yarış içerisindedir. Bu da demokrasinin bir gereğidir ve doğaldır da. Fakat bu siyasi rekabet ve yarışın hiçbir zaman bir siyasi kör dövüşe dönüşmemesi gerekir. Temel milli meselelerde bilhassa Türkiye'nin karşıya karşıya kaldığı tehdit ve tehlikelere karşı kenetlenmemiz, birlik ve beraberlik içerisinde bulunmamız mecburiyeti vardır. Bizim tarihimiz bunu bize öğretmiştir. Birlik beraberlik olduğumuz zamanlarda büyük başarılara, büyük zaferlere imza atmışızdır. Ama birlik ve beraberliğin zaafa uğradığı zamanlarda da maalesef yenilgiler ve felaketlerle muhatap olduğumuz zamanlar olmuştur. O bakımdan şu anda Türkiye olarak hem kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken güneyimizde bir Suriye iç savaşı söz konusu. Irak'taki istikrarsızlık yaklaşık 40 yıla yakın süredir devam ediyor. Ve en sonunda İsrail'in Amerika desteğiyle birlikte bölgemizi tam ateş çemberinin içerisine, bir yangın yerine dönüştürmüştür. Tabii bölgenin en istikrarlı, en güçlü ülkesi de Türkiye'dir. Çok önemli bir ayrıcalığımız var. Bunu koruyup güçlendirmemiz gerekiyor. Onun için olmaz olmaz demez, olmaz olmaz demiş atalarımız. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu. Bilhassa bütün siyasi partilerin milli birlik ve beraberlik konusunda Türkiye'ye düşmanlık eden, Türkiye üzerine emel besleyenlere karşı bir ve beraber olma yolunda kenetlenmeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.